Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer One Man Squad oynamıyorum. Bu sefer takımımı topladım. Ya da durun, şuraya gidelim. Bu sefer takımımı topladım arkadaşlar. Vektör Reis. Neredesin Vektör Reis? Nereye gitti lan o? Vektör vardı. Kayboldu adam. Adam ışınlanmayı buldu arkadaşlar. Sırlar dünyasına uçtu adam. <laughs> Oraya gitmeyelim beyler, çabuk ölürüz. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Refki oğlum. La Rufat. Git iki ekmek al gel lan. Mercimek. Hadi bakalım. Efe edit'i yapacağım ama kendi ağzımla yapacağım arkadaşlar. Drink. Ta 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 ta. Oh, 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 oh. Delirtmeyin lan beni. Bırakın küçük enişteyi. Bırakın. Diğer çektiğim videoların hiçbirinde sesim çıkmamış arkadaşlar. Onun için de özür diliyorum yani. <laughs> Niye sesim çıkmıyor lan? Bir tane fişek çıkarsa videoda. Arkadaşlar geçen 3 tane fişek mi 2 tane fişek mi ne buldum arkadaşımla. İkisini de attık. Bu kutular var ya arkadaşlar. Onlardan fişek çıkıyormuş. Ben bunu öğrendim. Yani fişek çıkıyor. Vektör. Vektör reisler gelip vektör silahını kullansın. Dur lan. Şey al bakayım doğdu. M4'ümü ne yaptın lan? M4'ümü aldı ya. Hızlı işte bu. 6x. 6x ile M4 neye giderdi be. Üf.
Bu arada arkadaşlar platine geçtiğim adamlar direkt gerçek oynuyor zaten. Normalde de biraz beni delirtiyorlar ve korkuyorum yani bazen. Bazen öyle bile olabiliyor. Bazen korkuyorum. M4'ü al. Buna da AKM'yi al. İki tane silah bıraktım oraya. Kim neyi alırsa. Kardeş, fırtınada ağaçlar nasıl çıtırdar bilir misin? Nasıl çıtırdar dayı? İşte böyle. Böyle çıtırdar. Arkadaşlar bu tarz yerlere takımlı gelmeyin. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Da araba bu mu var lan bir tek? Ha bakın orada da var. Gel kobra. Önüne çık. Lan. Seni oradakini götüreceğim. Gel bak. Gel. Gel. Arkadaşlar çocuklar resmen dalga geçiyorum. Bak bak. Lan bak bak. Siz onunla biz de bununla. Arkada bir tane araba görmüştüm bu arada. Araba dedim. Adam görmüştüm. Ve şu anda adam bot da olabilir, gerçek de olabilir. Veya bot taklidi yapan gerçek adam da olabilir. Bot taklidi yapmasına gerek yoktu zaten. O kendisi bot. Sesleri duyuyorsunuz zaten, bot seslerini. Nerede o bot? Aha bakın bir tane de orada var. Dürbünüm yok. 6x. Nereden vuruyorsun lan beni? Gitti. Hadi gelin takım halinde gidelim.
Niko Niko no. Niko Niko ni. Gerizekalı mı lan bu? Lan oğlum burada yok burada. Oğlum bot olabilir mi arkadaşlar? Lan bak bu da indi orada bekliyor. Aferin diyor bana. Lan kobra. Delme lan beni. Buradan geçerim. Neyim ben be? Üf. Tokyo Drift neyim ben arkadaş? Şuradaki bir dakika. Buradaki şeyi gidiyorum. Kaleye. Niko Niko ni. İyi kadını. Animeciler bilir onları. Ben tam bilmiyorum ama. İsa Musa Samis Kusa. Oğlum ne yaptın lan öyle? Hayır, senin yüzünden kaza yaptık bak. Kim attı lan o işaretleri öyle orada orada? Tokyo yan yan virajda koptu kayışlar. En bir hiç karışma. Vın vın. Tokyo yan yan virajda koptu kayışlar. En bir hiç karışma. Rada da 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 da. Rada da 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 da. Rada da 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 da. Rada da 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 da. Canım bir. Bir can ile kurtuldum. Dur. Dur. Kurtarıyorum seni, bekle. Niko Niko ni. Ra da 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 da. Bak bak orada bir tane hain gördüm. Haşin. Orada bir tane haşin gördüm. Bak orada. De, nereye gitti lan o? Orada bir tane haşin var. Aa bak. Aa, taşmış lan o.
Arkadaşlar sen gel bütün savunma kalesini temizle. Sonra gel bir tane adamı öl ya. Düşünebiliyor musun? Ne acı vericidir. Gel bir tane adamı öl ya. Lan bot. Bota bak oğlum, altıma yaptırdı ya. Takım arkadaşı sandım arkadaşlar önce. Öncelikle şunu alıyorum. Yani bir üçüncü seviye geldiğimiz olmuştur. Hayırlı uli olsun. Niko niko ni. Lootlara bakmak gerekiyor en fazla. Şimdi zaten lootlarda şu olacak. Adamlar burayı toparlamış. Lootlara bakmamız gerekecek sadece. Abi ninja. Aga mafya. Bakayım kostümleri almışlar en çok ya. Vallahi en çok kostümleri almışlar. Adamlar kostüm seç beğen al yapmışlar ya. Seç beğen al. Bakayım bunlarda kostüm vardır, o kostüm bakın. Bak bu kostümsüzmüş. Bu oyuncuydu. Gerçek oyuncuydu. Bunda ne vardı? Buna aa bak, siber dövüşçü seti. Giydim. Bu bunu lootluyordu. Sonra bizim geldiğimizi falan öğrendi. Bam bam bam. Bam. Lan oğlum oraya arabayı siz nasıl soktunuz? Araba arkadaşlar şöyle bakınca araba havada uçuyor. Lan bana sal bana. Lan sal bana sal. Bana sal. Niko niko ni. Tokyo yan yan bir koptu karıştı. Benim hiç karışma. Kobra Reis. Rush atacağız rush. La rush atacağız rush. Rush. No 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 no. Adamlara bakın ha. Görürseniz yani halledin. Ama kesinlikle buradadır onlar. Mükemmel yere kapmışlardır yani. Lan araba gidiyor. Araba gidiyor da dedim. Çünkü araba gidiyor. Lan çıkmıyor benim karakter. Gördüm bak kafasını gördüm. Sekmese iyi olurdu da. Çok sekiyor ya.
Siber dövüşçü setimle onu halt edeceğim. Nerededir lan o şu anda? Siber dünyasında kaybolan bir yapay zeka. Değil mi? Siber dünyasında kaybolan bir yapay zeka. Şuradaki drop'u da herhalde o aldı. Geldim 4 numara geldim. Kaçma lan, gel buraya. Bitti sen. Arkadaşlar dürbün kullanmayınca sekmiyormuş o kadar. Bunu anladım ben. Allah. Lan avcı setimi ver. Avcıyı aldı ya. Bakalım. Ya iki mermi de aynısını kullanıyor. O zaman arkadaşlar M4'ü bırakmanın zamanı geldi. Arkadaşlar en sevdiğim kostüm ama alamadım. Alamamıştım ben onu. Niko Niko ni. Anne lan adam nerede ama? Kendim işaretliyormuşum ya lan. Aa, hakikaten adam var. Gel lan buraya yiyorsa. Sekmiyor arkadaşlar ok. Ben bunu yeni öğrendim. Niko Niko ni yiyorsa gel lan. Oh. Ra da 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 da. Gördüm onu. O aldılar onu. Onu. Siber dünyasında kaybolan bir yapay zekayı öldürmeye gidiyorum. Lan. Siber dünyasında kaybolan bir yapay zeka değilmiş. Yapay zekanın da üstüymüş. Ama bizimkiler bırakır mı bunu? Bırakır mı dersin? Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Gitti. Git kurtar lan onları. Hadi bakın ben de şunun lootuna bakayım. Güzel gibi bir şey. Güzel bir şey gibi. Lan Emre seni alamıyorum Emre. Güzel değilmiş. Fazla beğenmedim yani.
Hadi bakalım. Bakalım şunların notuna da gidelim. Ne varmış lan bunda? Ne? Ben baktıydım daha demin ya. Üçüncü seviye kosk. Kolam. Hadi gidelim. Aa, drop atmışlar. Durun durun. Araba geliyor. Alırız arabayı. Da ben drop'u alıyorum beyler. Drop benim. AVM çıkarsa benim diye kavga ediyor lan millet. İşte bu winner winner chicken dinner rocking. O zaman arkadaşlar win'imizi yapıyoruz. Win. Win. Atlıyorum. Hazır mısınız? We are the Chelsea. Ramazan da geldi, attım Ramazan bombasını. Hacı Bekir lokumunu yapmış ama. Ve arkadaşlar win bizim. Artı 20 aldık. Güzel. Hadi bay bay.